Merhabalar. Oksidatif stres erken yaşlandırır. Bir önceki videomda oksidatif stresin vücudumuzda oksidan ve antioksidanlar arasındaki dengenin oksidanlar lehine bozulması ile ilgili olduğunu belirtmiştim. Aşırı miktarda oluşan serbest oksijen ve nitrojen radikallerinin oluşturduğu hasar yaşlanmanın en temel mekanizmalarından birisi olarak gösterilmekte. Oksidatif stres yüküyle yaşadığımızda kalp damar hastalıkları, şeker hastalığı, metabolik sendrom, çeşitli beyin hastalıkları, kanserler, akciğer hastalıkları, astım gibi birçok hastalıkla yüzleşme riskimiz de maalesef artıyor. Yaklaşık on dokuz bin kişinin on iki yıl boyunca izlendiği bir, e, kesitsel çalışma sonuçları gösteriyor ki vücudumuzun antioksidan gücü ne kadar yüksekse kalp damar hastalıkları ve kanserin de dahil olduğu tüm nedenlerden ölüm riskimiz o kadar düşüyor. O halde oksidatif stresimizi tetiklemeyecek bir yaşam biçimini seçmek ve erken, e, ölüm riskimizi azaltmak bizim elimizde. Dengede ve mutlu kalın lütfen.